Şimdi bu çalıştığımız santralin iki tane türbini var. Türbin 1, türbin 2. Zaten üstüne numarayla yazmış. Bu borulardan su aşağı doğru geliyor. Su buradan geldikten sonra draft tüpten dışarıya çıkıyor. Burası draft tüp. Su yukarıdan geldiğinde şu bölgede bulunan çarkları döndürerek aynı anda jeneratördeki mili de döndürüyor. Burada sargılar dönüyor. Elektrik enerjisi bu şekilde üretiliyor. Bunlar kırmızılar jeneratör, türbin, bu kelebek var. Bu kalkmış durumda üretimde olduğunu gösterir. Burada olduğu gibi burada kalkmış bu üretimde. Bu makine şu anda çalışmıyor. Su az geldiği için. Jeneratör, türbin, governör, yağlama ünitesi. Burada makinenin yağlaması ve soğutması yapılıyor. Yağlama soğutması. Burada makinenin senkrona girerken ayar vermesi sağlanıyor. Bu şekilde çalışıyor. Burada şalt odası var. Hücreler var komple. Bu hücrelerde ürettiğimiz elektriğin ölçümleri yapılıyor. Her üniteye ait testçiler var. Ana ölçü, yedek ölçü ve şebeke hücreleri var. Dışarıdan gelen, dışarıya verdiğimiz, yani ürettiğimiz ve tükettiğimiz enerjinin ölçümü burada yapılıyor.